Evet. Ayı bizim oraya gelmiş.
Aha, körsün.
Ayı kardeş gelmiş.
Evet, gece geç saatlerde Sarıkamış'ta binalarımızın önüne ayılar geliyor. E, tabii bizler daha alıştık bunlara. Bugün de bir anne ayı ile üç tane yavrusu geldi. Bizler tabii köpeklerin sesine balkona çıktığımızda bunu gördük. E, binanın önündeki çöpleri karıştırarak anne ayı yavrularına yiyecek aradı ve daha sonra gözden kayboldu. O esnada köpekler de e, ayıların peşindeydi. Fakat anne ayı yavrularını korumak için kaçmadı. Yavrularını koy- korudu.